Kanalım Şahan'ın hepinize merhaba, ben Emir.
Ben kimim?
Sen Barış'sın.
Hmm.
Ee, bugün Minecraft Hunger Games oynayacağız.
Sağ ol. Bak ortaya gittikten sonra direkt şeye gideceğim.
Ben ortaya gitmeyeceğim.
Aa, demir balta kaptım.
Adamsın be.
Direkt onu atladım aga. O arkamda makro var.
Kaç o zaman amuk.
Ne dedim ben sana?
İslam'ın şartları kaçtır? Beştir. Namaz kılmak, hacca gitmek, zekat vermek. Beşincisine.
Adam geliyor. Ana bug oldu, alamamışım ya. Bug oldu, alamadım.
Alamadım. <gasps> Can alamadım.
Ama bende gene de kılıç var, arkamdayım.
Bende de var.
Aa, o zaman sesimi birazcık yükseltebilirim değil mi?
Aa! Daha sonra o zaman. Mangusar ya vallahi gitmemiş salak vallahi çocuk. Ne kadar salak bir oyuncusun.
Oo güzel. Gelsene aga benim olduğum yere doğru.
Aga sen buraya gel. Benim rotam buraya doğru.
İyi o zaman şurada chest var mı? Var. Alayım şunu. Oo. Bekle geliyorum.
O hani şey var ya, mağara gibi bir yer, böyle bir yere giriyor.
Aga dur be, be.
Double chest var orada, onu alıyorum ben.
Oğlum az bekle.
Diamond çık. Diamond çık.
Lan bırak şu ritmi. Sen neredesin?
O tenis kortunun oraya gel, geliyorum.
Tenis kortunun ben yukarısındayım.
Aşağısına gel o zaman, aşağısındayım ben.
Ben o tünel gibi bir yere giriyorum.
Bak ben de oradan.
Aa bak bu sensin. Kılıç var mı, vereyim mi?
Oğlum balta var. Yetmez mi? Hem de demir.
Dur aga, şu, ah be.
İkinci demir baltamı kaptı.
Ezan okunuyor. Ezan okunurken Bismillahirrahmanirrahim denmez.
Biliyorum.
Neden dedin o zaman?
Ne bileyim. İçimden geldi dedim bir insan. Şu aşağıdaki chest'i alayım.
Al. Ben öyle dümdüz gidiyorum aga.
Tamam tamam. Zincir kask vereyim mi, ister misin?
Var oğlum bende.
Tamam.
Ben yukarıdakileri topluyorum. Sen aşağıdakileri al.
Hadi be. Tamam de tamam.
Demir çıktı. Gel.
Burada. Nasıl orada?
Var mı? Kafalık mafalık. Chest plate olsun.
Yok. Yok aga.
Yürü.
Şu üst, şu üst tarafta şey var. Gizli double chest var bildiğim kadarıyla.
Onu ben açacağım o zaman.
Tamam, şuradakini de ben açayım o zaman.
Tamam. Nerede aga?
Üst tarafın. İki diamond var. Ben diamond kılıç yapacağım.
Nerede aga o chest?
Yukarısında mısın? Çatıda mısın sen?
Çatıda mı?
Evet.
Oğlum yukarısında dedin o tepenin. Aga ben açacağım dedim.
Tamam sen aç, ben baktım sadece. Oraya keserim.
İyi. Bereket az.
Evin içine girelim mi?
Ben hiç riske atamayacağım kendimi. Aga dur bir envanter şeysi.
Yap, ben de ortaya doğru ilerliyorum. Ya da seni bekleyeyim, dur.
Bekleyeceğim tabi.
Bekleyeceğim tabi.
Açık kuralsın. Çakmak taşlarını da koyalım üçünü sonra bir de bunu koyalım. Hadi yürü. Yalnız o kılıcı bana yapıyoruz ha.
Neden?
Vallahi hiç kaçmaz. Ben evin içine gireyim aga, burada güzel chest var.
Hiç kusura bakma, iki diamond da ben buldum.
İyi öyle olsun.
Hasi. Adamlar üçlü team yapmış. Ben de adamları gördüm, direkt evin içine girdim.
Alır mıyız ikimiz? Lan hiçbir şey de çıkmıyor be.
Ben kılıç.
Yürü hadi. Adamlar nerede?
Bu yoldan gitti. Bak hatta ateşleri görmüşsündür.
Evet.
De bu yoldan gidelim. Ya buradan çıktılar zaten büyük bir ihtimalle. Şimdi biz buradan nasıl ortaya gidebiliriz? Veya
Orta diğer taraftaki.
biliyorum. Ama da aa buldum ortaya.
İyi, ben de bek.
Galiba. Değilmiş orta, pardon.
Ben seni götürürüm ortaya. Oha elmas.
Aga ben de
Ben seni götürürüm de sen ortada yoksun.
sen
Ben otoparkın...
şu anda ben
Aha ikinci elmas.
yemin et.
Yemin.
<laughs> O ikimiz de
Aga havuzun oraya gel.
havuzun oradayım ki ben. Ya çevresindeyim.
İyi, havuzun çıkış kapısına gel. Hani otoparka çıkan.
Gördüm seni, gördüm.
Hani gölüm. Hadi. Vallahi iki chest açtım, iki tane diamond.
<laughs> Vallahi.
Hadi bundan da bir tane, ah be. Dur dur ben açayım.
Bir şey çıkmadı. Çıktı da adam gibi.
Orta nerede kalıyor?
Tamam. Chestplate de buldum ben kendime.
Tamam tamam. Bendeki chestplate demir. Altın. İdare eder.
Demir bot buldum. İyi, ben aldım onu.
Al botu sen al zaten. Bende bot var. Şimdi biz buraya geldik.
Orta sağ tarafta kalıyor. Hem de bayağı.
Aynen.
Şu yolda izlesek ortaya varırız.
Aynen aynen aynen.
Ama dur, yandaki chestleri de açmayı unutma.
Bakıyorum etrafa ben giderken.
Ben biliyorum buradaki chestleri. Aga beklesene az. Tamam bir bok çıkmadı.
Bekliyorum adamı.
Neredesin sen? Ha tamam gördüm.
Ben dümdüz ilerledim valla.
Aga dur dur, sakin sakin, ben de bekle, ben de bekle. Adam var mı?
Görünürde yok.
İyi, atıyorum, bana da yap. Ya da ben kendime yapayım. Ulan ne ballıyım lan.
<laughs> Hem de ne bak.
Ben yaptım.
Ben de dur. Envanter düzeni yapıyorum. Yok bu değil. Bunu koyalım, bunu koyalım, bunu koyalım. Tamam.
Haydi bakalım ya aşağı. Gel benimle. Lag oluyor, dikkat. Hani adam durursa sen bas gaza yani.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Üçlü team mi var aga?
Aynen aga, ben öyle gördüm. Yedi ikili team birisini kovalıyordu.
Birini kovalıyor.
Oo, baksana aga ne yapmışlar.
Üf.
Adamlar üşenmeyip yapmış ya. Bize de beğenmek düşer. Ama hiç beğenmedim maalesef. Haritayı bir şey diyecektim ama küfür etmeyeceğim.
Aynen. Neredesin? Tamam, oha.
Şeylerimiz de yani zırh gücümüz falan da idare eder yani, kötüden değil.
Benim dört tane eksik aga.
Benim iki buçuk.
Öküz gibi kasılmış da. Bana hiçbir şey vermiyorsun, öyle olsun. Öyle olsun.
Altın elman var mı?
Var.
Kaç tane?
İki.
Benim de iki. O yoksa verecektim. Hadi gölüm.
Team olan diyor.
Dur varsa şekliniz ortaya bekleriz diyelim mi? Değil.
Yok be abi, boşuna şey yapma.
Gelsinler salak gibi dursunlar ortada.
Gel bakayım, biz buradan gitmedik.
Biz vallahi buradaki gizli chest'i aldık.
Aldık da bu yoldan gitmedik, onu diyorum. Chest mest.
Çünkü
Aha chest.
Lan açmadı. Chest sesi de çıkmıyor.
Brr. Yok bir şey bunun içinde, boşa bakma. Lan.
Oo.
Korktum lan bir an. Magma magma falan.
Gel. Bura havuz değil mi?
Magmaya düştü düştü düştü.
Gel bakalım şuraya bir girek.
Aga buranın içi pek tekin değil bak. Burada.
Değil tabi. Oo, chest plate buldum. Altın mı daha iyi?
Aha adam.
Nerede? Dur aga dur, geldim.
Adam bana yiyecek atıyor.
Lan bana ne vuruyorsun?
Aga özür dilerim şimdiden. Dur.
Elmas var bir tane. Bakayım bana göre ne var aga burada?
Aga bak ardına al, yakacağım şeyleri. Adam korkudan bana neler atmış aga. Yazık lan, vallahi yazık.
Yok hiçbir şey. Aynen acıdım şimdi. Yok hiçbir şey yok hadi.
<laughs>
Demir var mı aga?
Yansın.
Oğlum yanmaz bunlar. Bırak kalsın be. Kim alsa kasılır lan. Ama boş ver, öldüremez. Hadi gel. Ben evin şeyindeyim aga, tepede.
Hadi gidelim. Ben de dur sen sağdan gitme soldan. Vallahi acıdım.
Bunlar naneci.
Dedi. Öleceğini bile bile attı bize. Bir şeyler.
Aynen iyiydi. Üç kişi kalmışız lan. Ana.
Aha.
Oo, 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 oo. Ben attım vallahi hepsini. O da attı bana.
Aa! Altın elma yedim.
Ben yiyorum.
<coughs> Ben neredeyse adam kadar kasıldım şimdi.
Aha. Bug oldu, altın elma gitti.
Yemin <laughs>
Ama, ama yedim bir tane. Ben sana kaçıyorum.
Allah. Karaya kaçıyorum.
Adam ana adam vuracak aga. Lan lan lan. Dur geldim.
Aa yanıyorum yanıyorum. Altın elma.
Sakın vurma bana.
Vuramam ki.
Lan adam geliyor. O adam makro gel. Adam makro gel. Aga benim şeyimi doyurmam lazım. Üç kalbim var. Ben şimdi onun önünü bir keseyim.
Aha. Ah.
Adam var ya şu anda öyle bir vicdan azabı şey yapıyor ki. Ne vicdan azabı? Vicdan azabı çek.
Aga bir kalbim var gel. Emir öleceğim öldüm. Yarım kalp. Ekmek Kur'an çarpsın yarım kalp.
Sen kime şekil yapıyorsun yenim?
Aga fulle.
Fulleme.
Harbi yarım kalp. Oyala şunu azıcık. Yaksana sen de adamı.
Aga be adam ondan sonra beni yakıyor. Şu anda bir buçuk kalp eksiğim var.
Ben üç buçuk kalp. Sadece üç buçuk kalbim var. Dalarsam dört kalbim, dört buçuk oldu. Dur dur vurma adamı, bırak bırak bırak. Öleceksin. Ateş zaten yandıkça yanıyor. Öleceğim öleceğim öldüm. Git al adamı git.
Öldüm öldüm.
<laughs> Salim Ortingen. Adam yaka yaka öldü. Ya bizim tek sorunumuz yanmadan kaçma.
Adamlar kovalıyoruz kovalıyoruz yakıyor. Her neyse arkadaşlar, ilk videonun sonuna geldik. Videonun sonunda paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Paylaşmayın. Yo yo. Yo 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 abone yeter, abone yeter.
Bence beğensinler. Her neyse arkadaşlar işte kafanıza göre takılın.
Kim ben?
Hadi bay bay.